Kayıt programının yaptığı bir çizlik yüzünden az sonraki Coşkun abinin sesini size veremeyeceğim. Özür dilerim. İyi seyirler bitches. Geldi. Salla kafayı. Dur dur, patlamalık yeri gelsin. <laughs> Hocam gerçek adın ne? Ne? Bulut abi, Allah'a emanetsin. Sevdim seni. <clears throat> Allah'a emanetsin. Hadi görüşürüz abi.
Lan amına koyayım, sen ünlü değil misin lan?
Ne?
Bak. Sen kızı niye ağlattın lan?
Ha, lanet olsun, o konuya girmeyelim ahbap.
Vallahi yazık lan kıza.
Lanet olası bitches. Ben mi ağlattım? O kendi eski sevgilisi sanmış.
Viskini yudumla bakayım.
<laughs> Tanrım.
Helal ama şu bornozu üstünden çıkar. Yeni bornoz al artık kendine.
Lanet olsun, param yok. Amerikan doları burada geçmiyor. Hadi Tanrı seni kutsasın, ben gidiyorum.
Aga beni şöyle bir şey diyeceğim. Beni şöyle bir saniye, yarım saniye eline koy da bir götüm kalksın ya.
Tamam koyacağım ulan, koyacağım. Hadi Tanrı seni kutsasın.
Hadi görüşürüz.
Ne lan bu?
Sakin olun lanet bitches'lar, ne alt ediyorsunuz?
Aa YouTuber.
Aa YouTuber kanka.
Ha kardeş, mağarama hoş geldin.
Kardeşim seni görecek olduktan düştüm ya.
Adam heyecan yaptı ya.
Merhaba.
Kardeş yamuk mu düşüyoruz?
Oo.
Kardeş öyle bir şeyler oldu vallahi heyecanlandım.
Çenesi de yamuk, baksana bir dakika. Bir bak, çenesi de yamuk. Tip olarak yamuk. Yenge arıyor oğlum.
Çenesinin canı cehenneme, benim ilgilendiğim konu sadece çene değil ahbap.
Yarak mı?
Oğlum ünlü olacağız lan YouTube'da.
Bak şimdi lanet bir şey, seni var ya fame ederim fame. Benim canımı sıkma.
Aynen ya, o yüzden heyecanlandım.
İsmi neydi?
Aha lan geldi lan. İyi bayramlar.
Geldim. İyi bayramlar Kobra Necdet.
Vallahi geldi. Dur. Amerikan Dublaj.
Dur.
Oyunu oyunu bıraktım yemin ediyorum.
Dur oyunu bırak.
E S C'ye bas, E S C'ye base at.
S C gitme dur.
Dur sakın sakın gitme. Bizim dur.
Ağla.
Bizi videoya koyacağım. Oğlum sen gelince sen gelince ben sen gelince ben ağlayacaktım.
Allah'ın hacker'ı buraya gel. Tanrım kasıyorsunuz.
Eski sevgilime benziyorsun diyecektim ya.
Hadi hadi çaktırmıyorum dur. Pat açtık şu an. Bak bakayım.
Ne oldu lanet bitches?
Eski sevgilime çok benziyorsun.
Ah tanrım. Allah benim belamı versin. Bak bu kadehi de senin için bitiriyorum. Katırın oğlu o ne? <laughs>
Demin ayaklarını yıkadı. Rakıyla.
Leğendeki o muydu?
Ne?
Leğen, leğene tutmuşsunuz ayağını.
Yok o bende. <laughs> Oha mı?
Vallahi billahi adam ay...
Diyeceğim. Videoyu atacak mısın?
Atacağım atacağım. Ben kaçtım, hadi görüşürüz.
Kıbrıs'tan selamlar.
Ne zaman atacağını da söyle.
Aleykümselam. En yakın zamanda inşallah bu videonun kaydına da bir şey olmazsa atacağım pampa.
Bir saattir seni izliyoruz bak YouTube'dan. Sırf sen denk gelirsin diye girdik yemin ederim.
Adamsınız siz, adamsınız. Hadi Tanrı sizi kutsasın ahbap.
Hadi Allah'a emanet.
Dur dur dur. Bak.
Oha oha, tavana çıksaydın putperest dibine.
YouTuber, bak o YouTuber. Dur bir dakika, ben bunu tanıyorum. Kanki videoda mısın?
Ha, videodayım ahbap, evet.
Ha, Amerikan dublajı.
Evet evet, Amerikan dublaj, buyurun.
Oo, <laughs> videoda şu an.
Ana, bak görüyor musun? Üniversite öğrencilerinin halini görüyor musun?
Küfür etmeyin videoda.
Kardeş hani hoca diyordu ya, ne bakıyorsun tavana, duvarda mı yazıyordu? Gerçekten de yazıyormuş.
<laughs>
Hayır, onu tam da şu an anladım. Tanrı hepinizi kutsasın bebeğim, ben gidiyorum.
Gözlükler çekin kanki. Kanki.
Kanka gitme ya.
Kanka dur ya, daha yeni geldin ya.
A lanet olası bitches, bitches avcılığı yapıyorum, görmüyor musun?
Dersi bıraktık ya. Dersi bıraktık seninle ilgileniyor. Yarın sınav var.
Lanet bitches, kapat çeneni, tavana çıkmışsın, ne arıyordun tavanda?
Kanki. <laughs>
Kalem arıyorum, ne yapıyorsun? <laughs>
A lanet bitches.
Kanki video atacak mı YouTube'a?
Atacağım tabii ki de ama uzun tutarsanız atamam ahbap.
Tamam.
Ne zaman atıyorsun kanki, ona göre izleyelim.
En yakın zamanda kanaldan pusuyla birlikte yapışın kanala.
Kanki YouTube kanalın adı neydi?
Ha yazıyorum, YouTube nedir lanet bitches.
YouTube kanalı.
<laughs> Ya bozma ya bize.
YouTube kanalının adı ne?
Bir dakika kanki, ekran görüntüsü alayım.
Hadi çabuk ol, seni bekliyorum.
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Tanrı hepinizi kutsasın bebeğim.
Sen YouTuber'cı pezevenk değil misin?
Neden pezevenk oluyorum? Hayır tamam.
Ananı sikeyim sen ne-
Kabul ediyorum, tamam bir YouTuber'ım fakat pezevenk olduğum söylenemez.
<laughs> Kanka canlı yayın mı?
Evet evet evet, selam söylemek istediğin bir bitches var mı?
Buradan e, Las Vegas'taki lanet olası bir zenciye selam vermek istiyorum.
Ha tanrım, seni bu kadar hatırlatacak ne alt etti bakalım.
Lanet olası bir papaza gönderdi beni ve o papaz beni kutsadı. O gündür bugündür psikolojim bozuldu.
Aman tanrım. Kutsal suya yatırdı mı yatırmadı mı?
Kutsal suya değil, doğru denize bastı beni.
Aman tanrım, denizde mi mumyaladı yani?
Aynen.
Ha lanet olsun, senin kaderin de bok gibiymiş ahbap.
Ha şaka maka amına koyayım. <laughs> Neyse dur, linkini versen sen bana.
Tamam, yazıyorum.
<laughs> Yaz lanet olası bir şey.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir.
Dur ben bir S S alayım seni.
Böyle yakışıklı alın.
Lanet olsun, o saçların ne güzelmiş.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle.
Bebeğim dediğim anda.
Vur bana.
<laughs>
Hadi ben gidiyorum ahbap. Ha? Ne diyorsun bebeğim?
Ay sen YouTube videosu mu yapıyorsun sen şimdi?
Bir saniye, kaşın haricin hiçbir yerin görünmüyor. Konuşma şimdi.
Size inanamıyorum dostum. Hepiniz beni ekleyiniz.
Ha lanet olsun. Hepinizin canı cehenneme.
Hepiniz beni ekleyin. İsmi ne YouTube kanalı? Bakayım kendime.
Bakayım kendime. Bak bakayım kendine.
YouTube'unu ver bakayım. Eralp Gümüşdal.
Bakayım.
Bunu yayınlayacak mısın?
Yayınlayabilirim, benim için problem yok.
Tamam dostum. Sizlere bir şey söyleyeceğim.
Dinliyorum.
Şaka yaptım, söylemeyeceğim.
Yo, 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 yo.
Oo, reis.
Hadi bitches.
Peki. <laughs> Reis, viski mi içiyorsun? Açtı mı?
Yüzde yüz viski içiyorum ahbap.
Adamımsın. En sevdiğim kapı.
Sen de benim adamımsın. Burada ne arıyorsunuz lan lanet gangsterlar? Ben size benim, ben bir dakika kes sesini, ben sizin, ben bizim sokaklarımıza dolaşmayacaksınız konuşamıyorum, lanet olsun, elma suyu çarptı.
Am düşürmeye çalışıyoruz. Reis biz Anadolu çomarıyız usta, bize böyle gelme.
<laughs> Ç A M R O Ç A M R O Ç A M R O, onun adı Çomar.
Onu da biliyorum.
<laughs>
Reis ama ses olmuş, sesi iyi, güzel.
Teşekkür ederim lanet serseri.
<laughs>
Hadi hadi bugünlük dolanın buralarda, size izin veriyorum ama bir daha
Oğlum bir
Eyvallah.
görürsem büyük annenizi beceririm, anlatabiliyor muyum?
teşekkür <laughs> Teşekkür ederiz reis.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Bulduğunuz bütün bitches'ları becerebilirsiniz.
Teşekkürler.
Alo.
Hello.
Sen kimsin?
Benim adım Jonathan, memnun oldum dayıcım.
Ben de memnun oldum. Kar, ne haber?
Ha tanım Carl değil, Jonathan diyorum, Jonathan.
Seni yerler ya.
Çok iyi.
Canı cehenneme.
Yapsana bir de. Hey kar yapsana.
Hayır, içen benim kafasını yaşayan sensin.
Hey kar.
Hey Carl.
Oo süper.
Sen dublör müsün lan?
Dublajcı mı?
Bu Veysel Zaloğlu'yla tanışıyor musun sen?
Sayılabilir. Hayır, tanışmıyorum.
Tanışsana onunla. Bir video çekip gönder.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, belki ileride tanışabiliriz.
Hadi inşallah.
Yap bakayım biraz daha.
Sana başımdan Bitches Carl'la geçenleri anlatmamı ister misin yakışıklı?
İsteriz isteriz.
Deriz.
<laughs> Lanet bitches seni. Dur bakalım şimdi aklıma bir şey gelsin. Geçen gün Carl'la beraber gidiyorduk ve peşimize üç adet, iki adet de değil, lanet bitches'lar birleşip de gelmiş sanki. üç adet aynasız takıldı. Ve bunların iki tanesi federalmiş. Bunu ben bilmiyordum tabi. Beni dürtüyor. Jonathan, Jonathan diyor. Ne var büyük annesini becerdin dedim. Bir baktım bana arkayı gösteriyor. Şimdi dedi büyük anneni bunlar becerdi. Tanrım o nasıl bir koşmak? O nasıl bir koşmak?
Ne yaptın sen ya?
Ayak, lanet ayaklarımız götümüze vura vura kaçtık adamın.
Çok iyi be, helal.
Senin isim ne adamım?
Ha benim adım Jonathan dedim ya, lanet serseri, beni kıçından mı dinliyorsun?
Türkçesine bari.
Türkçe çeviri yapayım bir, bir saniye, Google Translate'e yazacağım.
Ya var ya seni var ya. Ekliyorum ya. Instagram'ın var mı bunda?
Var var, her taraftan ekle beni.
Tamam.
Harbi mi?
Evet evet ekle ulan lanet bitches.
Tamam, biz onu ekliyoruz.
Bir şey, bir şey diyeceğim. Bir hikaye daha anlatsana Allah aşkına.
Lanet bitches, yaşayacak bir şey bulamadım ki sabahtan beri burada oturuyorum. <laughs> Götüm sandalyeye yapıştı.
Çok iyi lan.
Sana
Kopyaladın mı onu? He.
sana hiç kız durdu mu? Lanet olası bitches.
Bitches dedim, bana bir daha söyle dedi. Bir daha bitches dedim, bir daha söyle dedi. Becer beni dedi ve ben de becerdim. Senin bitches'in olmak istiyorum dedi.
Ulan.
Ben de tamam olabilirsin bebeğim dedim. Ve onu bir bitches'lık sınavına soktum.
Ya sen
Ve sınıfta kaldı. <laughs>
<laughs> Çok iyi lan.
oğlum